Rojbin Çetin'in gözaltında gördüğü işkenceyi fotoğraflayan avukatı Gülistan Ataş hakkında soruşturma başlatıldı. Çetin'in avukatı Mehmet Öner hem soruşturmayı hem de son durumu değerlendirecek. Kendisi telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi avukat Ataş hakkındaki soruşturmaya da geleceğiz ama öncelikle bu görülen işkenceye dair fikirlerinizi ve elinizdeki son bilgileri isteyelim. Geçtiğimiz hafta içi de İHD ve TİHV tam da bu konularla ilgili açıklama yapıp vahim boyutlara ulaştığını söylemişti. Şimdi yine böyle bir durumla karşı karşıyayız. Nedir yorumlarınız?
Şimdi şunu öncelikle belirtmek istiyorum. Müvekkil Diyarbakır'da şehir merkezine, Diyarbakır'ın en büyük mahallelerden biri olan Bağcılar Mahallesi'ne bir sitedeki evinde yaklaşık 50 tane özel harekat polisinin eve baskınıyla gözaltına alındı. Tabii bu gözaltı süresi evin içinde yaklaşık 3,5 saat sürüyor ve 3,5 saat boyunca müvekkile her türlü hem psikolojik olarak hem de fiziksel şiddet uygulanıyor. Yani bir bakıma açıkçası işkence yapılıyor. Şimdi biz daha önce kendisinin yüzündeki yaraları, dudağının patlaması ve işte gözüne aldığı darbeyle ilişkin şey yaptık, fotoğraflamıştık.
Hı hı.
Akabinde de bacaklarında köpek ısırıkları vardı. Onu da belgelemek istedik. Bir avukat arkadaşımız bunu yaptı. Yapınca da hakkında soruşturma başladı. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir tek başına yaşayan bir kadın var. 40 tane özel hareket polisiyle, 50 tane özel hareket polisiyle eve baskın düzenleniyor. Bütün komşulara tek tek gidip tehdit ediliyor. Ve ne olursa olsun kesinlikle çıkmayacaksınız diyor. Aynı şekilde yine müvekkilin kendi beyanına göre kendisi balkona götürülmüş. Kendisine demiş ki aha ikinci kattayız, beşinci katta olsaydık seni atardık. Derdik bizden kaçarken kendini atladı. O şekilde müvekkile yönelik bir beyanda bulunuyor ve bu da durumun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor. Birisi ikincisi yine Diyarbakır'da bu ikincisi oluyor. Son bir ay içinde ikinci vaka oluyor. Bu köpekle evlere girme mevzusu. Şimdi tutanaklara genelde işte kişi köpeğe mukavemet gösterince köpeğe de biz engel olamıyoruz. Köpek saldırıyor deniyor ama birincisi zaten köpekle aramaya gidilmesi, ev baskınına gidilmesi başlı başına bir vahamet, başlı başına hukuka aykırı bir durumdur ve bu köpek saldırmaları da müvekkillerimizin beyanlarına göre aslında bilinçli olarak, çünkü bunlar eğitimli köpekler, öyle herkese saldıran, şey yapan köpekler değil. Ancak onu eğiten kişi, onun kullanan kişi talimatıyla
Hı hı.
Böyle bir saldırı yapabilir, böyle bir saldırıya girişebilir. Yoksa köpek kendi kendine eğitimli olan bir köpek kendi kendine herhangi sıradan birine saldırmaz. Ancak onu eğitenin böyle bir talimat vermesi durumunda böyle bir eylemi gerçekleştirebilir. Müvekkil zaten kendi beyanlarına da iki köpeğe bilinçli olarak polisin kendi üzerine saldırması, sarması sonucu bacaklarını tamamen paramparça ediyor. Arada 2 gün geçmesine rağmen müvekkilin bacaklarındaki kanama halen devam ediyor. Yani durum bundan ibarettir.
Hı hı. Peki Gülistan Ataş, avukat Gülistan Ataş bu suçu aslında belgelediği için ifadeye çağrıldı. Bir avukatın bunu belgelemesi suç mudur?
Şimdi hem suç değil, şimdi avukatlık kanunu avukatlara kendi müdafilini şey yaptığı dosyalar, vekilini yaptığı dosyalarda belge toplama yetkisi veriyor. Bu yetki CMK'da da mevcuttur. Tam tersine herhangi bir suça ilişkin delilleri saklamak suçu teşkil eder. Yani ortada bir suç var, bir işkence suçu var. Bizim bütün taleplerimize rağmen diyoruz ki böyle bir suç var. Müvekkilin fotoğraflarını çekin, müvekkili adli tıbba sevk edin, adli tıptaki şeylerini alın, adli tıp delilleri toplasın. Ama onlar sakladıkları gibi avukatın kanunun kendisine verdiği görevi yerine getirmesine de engel olmaya çalışıyorlar. Bu birinci hukuka aykırıdır. İkinci bir husus, bu suç olsa bile bir görev suçudur. Avukatlar görev suçlarının hakkında avukatlara yönelik soruşturma başlatabilmesi için Adalet Bakanlığı'nın iznine ihtiyaç var. Yani önce savcı Adalet Bakanlığı'ndan o izni alacak, ondan sonra soruşturma başlatabilecek. Yoksa direkt ifadeye çağırma gibi bir durum kesinlikle söz konusudur. Üçüncü, böyle bir suç olsa bile bu Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün görevi değil. Bunu yapacak avukatlara yönelik soruşturma bürosu var. Bu onların görevidir. Yani tamamıyla işkenceyi saklamaya, şey yapmaya yönelik bir tavır içindeler ve biz de bunu teşhir etmemiz için hani bu şekilde caydırmaya, korkutmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Peki Mehmet Bey, bu polisler hakkında suç duyurusunda bulunuldu mu, bulunulacak mı ve şunu da sorayım.
Şimdi olay, ben size şunu söyleyeyim. Olay hafta sonuna denk geldiği için bu tür Türkiye'de böyle bir durum da var.
Hı hı.
Her ne kadar hafta sonlarında nöbetçi savcı ve hakimler varsa da aslında bu nöbetçi savcı ve hakimlere avukat da olsanız, baro başkanı da olsanız, başka bir sıfatınız da olsa ulaşamazsınız. Gidip bir dilekçe veremiyorsunuz. Kesinlikle şey yapmıyoruz. Biz adliyenin faslına böyle bir talepte bulunduk. Müvekkilinizin hastaneye sevk edilmesi, ilgiler hakkında soruşturma başlatması, şey yapması. Ama hafta sonuna denk geldiği için bir işlem yapabileceklerini sanmıyorum ki buna ilişkin de yine ayrıca suç duyurusuna bulunacağız. İşlem yapılmaması konusunda eğer yapılmamışsa pazartesi ayrıntılı olarak tekrar bir dilekçeyle savcılığa başvuracağız.
Hı hı. Ve son olarak sizden genel bir yorum istiyoruz aslında. Şimdi hem biraz önce ekranları getirdik HDP'li vekillerin açıklamasında hem de bu konuyla ilgili genel olarak insan hakları savunucularından bir cezasızlık politikası eleştirisi geliyor. Siz neler söylersiniz buna dair?
Yani Şimdi bu yaşanan durum sadece Sevil Rojbin Çetin'i ilgilendiren bir durum değil. Artık bu saatten sonra en azından benim gördüğüm, benim tespit ettiğim, hani gözlemlediğim duruma bakarsak hani gerçekten herkes, özellikle bazı tek başına yaşayan kadın müvekkillerimiz var, arkadaşlarımız var. Yani yarın öbür gün bize de gelince böyle mi olacak diye bir korku sarmış. Yani bu durum sadece aslında Sevil Rojbin Çetin'in şahsında değerlendirmemek gerekiyor. Bu yaygınlaşan bir durumdur. Ve bu durumun gerekçesi kaynağı da bu Sur, Cizre, Nusaybin olaylarından sonra bu tür operasyonları yapan polislere cezasızlık zırhı getirildi. Yani bu görevlerinden dolayı kendilerine soruşturma açılamaz diye bir sürü kanunlara ek madde ekledi, yasa çıkardılar. Bunun kaynağı da oradan geliyor. Yani siz bunu cezalandırmazsanız, bunu yapan kişinin üstüne gitmezseniz, hesabını sormazsanız bu durum giderek katmerli şekilde artar. Hani bugün bir ay önce Diyarbakır'da işte bir polisin öldürülmesinden sonra bazı kişilere yapılan operasyondan sonra bir şey oldu. Aynı şekilde bir köpekle işkence oldu, evdekilere işkence oldu. Ondan sonra gözaltında işkence oldu. Eğer toplum gerekli kadar sesini yükselseydi, tepki gösterebilseydi eminim ki bugün hani bunu yapanlar veya en azından iktidar veya yargı mensupları o kişiler hakkında caydırıcı bir yaptırıma gitselerdi bugün Sevil Rojbin Çetin'in durumu yaşamıyor olacak. Ha, eğer aynı şekilde yine adım atılmazsa bugün Sevil Rojbin Çetin'in ne yapılan yarın o kişiye yapılarak devam edecek.
Mehmet Öner, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınızı paylaştığınız için.